Efendim, kul hakkına giren davranışlar. Önemli bakın. Sadece çünkü kul hakkı denilince kafalar karışık. Kul hakkıyla bana gelme dedi. Yüce Allah öyle buyurdu. Peygamberimiz dedi ki her günahla gel, kul hakkıyla girme. Tamam, parasal ilişkilerde dikkat ettim, kul hakkı bitti. Hayır. Tam aksine müthiş bir yanılgı. Söyleyeyim. Hile yapmak ve yalan söylemek kul hakkıdır. Hile yapmak bir insana, güvenini sarsacak hile yapmak, kime olursa olsun, ister Müslümana ister gayrimüslime, hile yapmak, yalan söylemek kul hakkıdır. Sözünde durmamak kul hakkıdır. Sözünde durmuyor, söz veriyor, sözünü ezip geçiyor, kul hakkını çiğnemiştir. Hırsızlık yapmak kul hakkıdır. Kişinin malını çaldın, devletin malını çaldın, kamunun malını çaldın, garibanın malını çaldın, hayvanın öndeki otu çaldın, aynıdır. Kamu hakkını, yani hepsi hırsızlık yapmanın her türlüsü İslam'a göre haramdır. Zaten bir Müslüman bunu yapmaz. Yapmaması lazım tabii ki. İnsanlar için kötü zanda bulunmak kul hakkıdır. İşte bu adam şudur, şöyledir. Nereden biliyorsun? İçine mi girdin? Kalbini mi yardın? Sen niyet mi okudun? Yani hepimizin bilmediği bir niyet okumam aleti mi keşfettin? Keşke öyle bir alet keşfedilseydi de insanların hakkına girmeselerdi yani. Nereden biliyorsun? Değil mi? Yani kötü zan kötüdür. Adı üzerinde kötü zan. Birine iftirada bulunmak kul hakkıdır. Ve onun çıkışı da yok. Onun kurtuluşu da çok zor. Niçin biliyor musunuz? Birine iftira attınız, bir hanımefendiye, evli bir hanıma veya bir beyefendiye, neyse kime. Ve onunla ilgili bu sanı, bu kanaat yayıldı. Bütün şehirde, bütün köyde, bütün mahallede yayıldı. Duyan kulak kadar sana azap verilecek. Eğer iman ediyorsan, Müslümansan, inancın varsa bunu. İnancı olmayana diyecek bir şeyimiz yok tabii. İnancı olduğu halde bunu yapan var. İnancı olmadığı halde tertemiz olan var. Doğruyu söylemek lazım. Değil mi? İnancı var ama yapıyor bütün bu şeyleri, bu yanlışları. Ötekinin inancı yok ama en azından vicdanı var, bunu yapıyor. Bunu yapmamaya gayret ediyor. Ama o vicdanla bir de iman bir araya gelse işte tadına doyum olmaz. Efendim, gıybet etmek kul hakkıdır. Haramdır. Gıybet edeni Peygamberimiz suçlu kabul ediyor. Efendim, nedir gıybet? Bir insanda olan bir özelliği yanında söylediğinizden rahatsız oluyorsa arkasından söylemek gıybettir. Hocam boyu kısa, kısa boylu adam dedim. Sen söyleyemezsin bunu. Adı var, sanı var. Babasının adı var, kendi adı var. Ona küçültücü bir ifade kullanmayacaksın. İnsanlara ve hayvanlara eziyet etmek kul hakkıdır.
İnsanlara hakaret etmek kul hakkıdır. Aşağılayamazsın, hakaret edemezsin. O da senin gibi bir anne evladı, baba evladıdır. Onun da bir hayatı var. İnsanların özel bilgilerini sorgulamak kul hakkıdır. Ha, güvenlik görevlileri o işin ayrı boyutu. Suçluları araştırır, ayrı mesele o. Ama siz başka bir komşunuzun, akrabanızın özel hayatına giremezsiniz. Onu eleştiremezsiniz. Onu didikleyemezsiniz. Haramdır, yapmamak gerekiyor. Su ve elektrik kaçak kullanmak kul hakkıdır. Su ve elektrik kaçak kullanmak kul hakkıdır. İşçinin emeğinin karşılığını vermemek kul hakkıdır. Bunlara devam edeceğiz. Bunlarla bitmedi. Demek ki kul hakkı sadece para işi değilmiş. Başka şeyler de varmış. Para da dahil olmak üzere. Efendim saat 2.30'da yine sahurda beraber olacağız. Sevgili Musab olacak. Sizleri de bekleriz tabii ki eğer kalırsanız. Hepinizi çok seviyoruz. Evlerindeki bütün izleyicilerimize sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.